Eline bakmam gerek. Bak elin incinmiş.
Sana ne söyledim ben? Buna ihtiyacım yok. Git buradan.
Dinle lütfen, biraz olsun beni anlamaya çalış. Ah!
Bana neyi açıklayacaksın ha? Söyle, neyi açıklayacaksın? Açıklayacak ne kaldı ki? Ben seni çok seviyorum ama sen beni hiç sevmiyorsun. Bu işte.
Hayır, asla öyle bir şey yok. Seni seviyorum. Tanrı'nın üzerine yemin ederim.
Seviyorsun öyle mi? Beni seviyor musun? O zaman bunu kanıtla.
Çocuk doğup varisimizi onun elinden aldıktan sonra hiç vakit kaybetmeden o kadını sonsuza kadar bu dünyadan koparacağım.
Bu kanıt Mahua'nın gözlerini açmak için yeterli olacaktır.
Aryan, geldin mi? Şey ben pek pek iyi değilim. Beni doktora götür lütfen.
Ha, ne yaparsam yapayım bu ikisi hep bir araya gelmeyi başarıyor.
Boşuna endişeleniyorsun. Sana bir şey olmayacak. Çünkü ben senin yanındayım.
Evet.
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.